Günümüzde oynadığımız oyunların hepsinin nasıl ortaya çıktığını biliyor musunuz? Soğuk Savaş dönemi ve yıl bin dokuz yüz elli sekiz. William Higinbotham nükleer araştırmaların yapıldığı büyük bir fizik laboratuvarı yani Brookhaven National Laboratory'de çalışıyor. Bu laboratuvarda her yıl ziyaretçi günü etkinliği yapılıyor ve William gelen insanların bu gezide çok sıkıldıklarını ve bilimin onlara eğlenceli gelmediğini düşünüyor. William'ın aklına bilimi eğlenceli hale getirecek çılgın bir fikir geliyor. Laboratuvardaki analog bilgisayarları ve osiloskop ekranını kullanarak iki oyunculu basit bir tenis oyunu yazıyor ve ismini de Tennis for Two olarak belirliyor. İki butonlu bir kontrol cihazında bir düğmeyle topa vuruyor, diğer bir düğmeyle vuruş açısını belirliyordunuz. William laboratuvardaki tüm deneyleri unutturacak kadar büyüleyici dünyanın ilk oyununu tasarlamıştı ve o dönem laboratuvarda bu oyunu oynamak için saatlerce sıra bekleyen insanlar olmuştu. İnsanlar fizik laboratuvarında ilk defa eğlendiklerini söylüyordu. William amacına ulaşabilmişti. Günümüzde oynadığımız oyunların hepsi aslında bir fizikçinin fikriyle ortaya çıktı.